Hani çok fazla alanda iş yapar esasında. Hani biz kampa da gideriz sık sık, gezmeyi çok sever. Hani otostopla gezmişliği de vardır, oraya gider. Darmadağın aslında bir hayat yaşar yani. Hani darmadağından kastım her şeyden vardır biraz biraz. Hani tek istikrar olarak de her şeyden ondan vardır. Sorsanız onu da yapmıştır, onu da okumuştur, onun da eğitimini almıştır. İşte profesyonel fotoğrafçılığını yapmış, şunu yapmış, bunu yapmış. Yani her şeyi sığdırmış bir şekilde. O kadar her şeyi salaş yaparken çiğ köfteye döndüğünde o kadar ciddileşiyor ki. Hani normalde mesela bu bardağın burada olması hiç rahatsız etmiyorken eğer bu bir işse o bardak orada olmak zorunda. Bir santim yanda olmak zorunda değil. Hani o tezgahın başına geçtiğinde farklı bir adama dönüşüyor esasında. Biz Kasım ayının sonunda gitmiştik kampa. Bolu'da kar neredeyse başlayacak, hava çok soğuk. Kendisi kısa kollularını giymiş, yoğuruyor çiğ köfteyi. Hadi çiğ köfteyi güzelce yoğurdu, orada hepimize ikram etti. Dedim ki ben bu havada bu adam bunu böyle güzel yapıyorsa ben bir ömür bununla yola devam ederim. Yolda çiğ köftesini bile bu kadar güzel yapıyorsa, kıymet veriyorsa bir ömür kim bilir kendisiyle nasıl güzel geçerdir dedim. Öyle çıktık yola.
Yani medyada ister istemez işte fotoğrafçılık, işte belgesel falan, biz normal fotoğraf dediğimiz yemek fotoğrafçılığı. Orada ben yemeği çekerken aslında kalbimle çekiyordum. Çünkü benim alanım da aslında yemek.
Yemek yemeyi o kadar çok seviyor ki yani bazen böyle kamerayla karşısına geçip yemek yerken izlemek istiyorum. Yani hani ya sevmenin ötesinde bir şey yani aşkla yiyor, yapıyor kısmı apayrı bir şey, yeme kısmı bambaşka bir şey. Hani yerken oturup izleyebilirsiniz böyle sadece yarım saat koyun kamerayı böyle onun yeme belgeselini çekebilirsiniz yani. Her şeyi yapar. Kafede so- Paris soslu bonfile bile yapar.
İster istemez çok iyi şeflerle çalıştığınız zaman ya da çok güzel yemekler çektiğiniz zaman ve ismini bilemediğiniz yemekleri çektiğiniz zaman ister istemez böyle onu tattığınız zaman beğendiğin bir şeyi ya yaparsın ya bir daha yersin. Ya da anlatırsın. Ben hem anlatıp hem yiyen hem de yapan bir insanım. Arkadaşım dedi ki ya kardeşim dedi, madem bu ticareti de yapıyorsun, bu işi de yapıyorsun. Bizim kamp ekibine acaba gelsen çiğ köfte yoğursan dağın başında nasıl olur falan. Olur dedim, gidelim dedim falan. Tabii birkaç yerde böyle yoğurmaya başladık. En son işte sonbahardı. Hiç unutmam, işte Yedi Göllere gitmiştik falan. Akşam işte yoğurmaya başladım. Yine böyle yağmur yağıyor, hafif soğukluk falan var. Ben o yağmurun altında falan çiğ köfte yoğurmaya başladım. İşte arkadaşlar sıra gecesi falan tarzında şarkı falan söylüyor, saz çalan var. Hatta kamp ekiplerinden böyle hiç tanımadığım insanlar dahil olmaya başladı falan. Neyse bayağı güzel bir kalabalık bir alan oluştu. O anda işte çiğ köfte yoğurduk, ettik, işte yoğurduk, çay, kahve falan derken ben orada arkadaşlarla falan tanışıyorum. İşte hiç tanımadığımız, bizimle gelmeyen insanlarla falan tanışmaya başladık. İşte bizim arkadaşlardan da işte en son çay içerken bir hanımefendiyle en son tanıştım. Çünkü hepsini tanıyordum, bir onu tanımıyordum.
Ben gönlümün çiğ köftecisini buldum.
Yani bulurken de zaten e, hani gördüm, buldum aslında. Kendisiyle bir kampta tanıştık biz. Kampa gittiğimizde çiğ köfte yoğuran bir arkadaş vardı. Ya dedim hani yedim, tattım, gördüm, tanıdım. Sonrasında kendimi burada buldum esasında. Bolu'daydık. Hani arkadaş Selim Bey sağ olsun her yerlere gidip çiğ köfte yoğurduğu için ben de Bolu'daki bir kampta denk tanışmıştık bir ortak arkadaşımız vesilesiyle.
Neyse tanıştık ettik falan, sabah oldu. Sabah işte kahvaltı falan yapıldı. Hanımefendi kahve yapıyordu. Türk kahvesi yapıyordu. Benim de o kadar canım çok çekti ki yani dağın başında kahve bulmuşsun ve içmeyeceksin. Ya dedim ki eğer ki mümkünse fincanınız da varsa bana da bir kahve yaparsanız çok memnun olurum. Sizin için zahmet olmayacaksa. Kendisi dedi ki estağfurullah ne zahmet dedi ki işte hani yaparız ne olacak falan. Neyse kahveyi yaparken ben onunla bir şeylerle uğraşıyordum. İşte e, çadırın şeylerini sökmeye başladım. Demirlerini falan. O anda o kahve soğudu gitti öyle.
Ben kahve aşığı bir insanımdır. Gittiğim her yere kahve fincanımı götürürüm yani. Hani öyle karton bardakta vesaire de içemem. Çeşit çeşit fincanlarım vardır. İşte o zaman sonbahardı. Sonbahara uygun fincan, iki fincanımı götürmüştüm yanımda. Hani öyle çok severim. Orada da gittim, herkes iş yapıyor. Ben dedim bana bir ocak verin, ben kahvemi yapayım, öyle hayata devam edeyim, güne başlayayım. O sırada da kendisi dedi ki bana da yapar mısınız? Ben dedim tabii yaparım yani ne olacak? Ondan sonra ben kahveyi yaptım. Akabinde onlar işte çadırları kurmalar, yağmur yağıyordu, branda çekmeler derken kahve yok oldu, içilemedi, boşa gitti. Akşama oldu, yine çiğ köfte yoğurdu, yine böyle bir kahve yapıyoruz. Yine sohbet muhabbet derken biz yine kahvemizi içemedik.
O kahveyi içemedik. Neyse İstanbul'a geldik. Benim de o gün e, e, hanımefendi hastaydı. E, sonra ben yolda e, rahatsız olmaya başladım. Çünkü o soğukluğun altında çiğ köfte yoğururken herhalde grip falan oldum. Bu sıcak su torbaları vardı. Bana verdi işte daha siz sıcak tutar falan tarzı. Biz de işte sıcak su koyduk. Ben onu bende kaldı. Ben numarasını aldım hani size geri bırakırım falan.
Kahveyi içmemiz çok çok uzun zaman aldı esasında. Kamptan döndük, ara ara yine konuşuyoruz. Tam korona zamanı geldi, tüm kafeler kapandı. Kahve içecek yer kalmadı İstanbul'da. Diye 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 kendisine tuzlu kahveye kadar götürdüm ben.
Evliliğimi aslında ben alın terimle yaptığım işle aslında evlendim. Benim nasibim oymuş diye şey yapıyorum. Aslında evlenirken de benim çok maddi gücüm yoktu. Çünkü bir pandemi döneminde geçmiştik. Ee, sağ olsun hiç bana zorluk çıkartmadı. Hiçbir şekilde hani şu olacak bu olacak demedi. Çok beni böyle e, evlilik yönünde, maddi yönünde çok rahatlatan bir e, hanımefendi oldu eşim. Sağ olsun e, hep yanımda. Aslında benim en büyük destekçim, gücüm aslında oradan geliyor. Sağ olsun. Bu şekilde bir alın teri evliliğim oldu işimle ilgili. Güzel böyle bir hikayem oldu. Şu anda da elhamdülillah işimizin başındayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.